Brawl Stars'da hangi karakterle oynayacağım? Buldum. Düşünmeye gerek yok. Jackie Reis. Burada arkadaşlar Jackie'nin görevi var. Hemen onu da göstereyim. Jackie ile 3 maç kazan var. Bir tane kazanalım Jackie ile. Sonra Mr. P'ye geçeceğiz. Bu da bir kupa kasma görevi. Yani kupa kasma bölümü olsun. Çünkü Jackie'nin bir seviye fazla olsa bir de gadget olsa bende çok iyi olacak da. Jackie'nin seviyesi çok düşük kaldı. Zaten ben yaptığımda ya 3 seviye ya 4 seviyeyken 500 kupa yaptım. Çok şey çıkmadı Jackie'nin. Sprout'un acayip çıktı arkadaşlar. Bakın Jackie Sprout'tan önce çıktı. Ama Sprout 8 seviye oldu. Onun sebebi de yani herkes biliyordur. Bütün güç puanlarını Sprout'a verdim. Duracak mıyız böyle? Rushlamayacağım. Aha saldılar bir. Abi bu ne ya? 55.500 milyon kişi yine bana geldi. Yukarı gitsem Mortis var. Aşağıda Dynamike var. Sağda Meteor var. Sağ aşağıda da Bit var. Ne yapayım ben? Yani dört tarafımı sardılar. O meteor olmasa kaçardım oradan. Meteor çıktı orada. Neyse bir tane kazanacağız işte. Pusuya yatıp böyle garibanlarımı beklesin. Mesela şu Carl'ın yükünü çalamadım. Başkası çaldı. Mesela oraya sıkıştı o. Sen oraya sıkıştın. Ne olacak? Oradan da vuramıyor. Şurada dursam şurada. Şurada durayım işte. Aslında aşağıdan kaçabilir. Tamam biz. Ya bir neden ben ya? Aynen öyle, aynen öyle. Ateş etsene. Niye ateş etmiyor? Bak şimdi bana sıkar o. Carl is nothing. TLC is nothing. Carl'cık. Bak bir gadget olsa mesela şurada. Ben seni alır mıyım? Almam. Çünkü orada Leon var. Orada o var. Bir ateş etmeme challenge falan mı yapıyor? Geldi. Geldin de sen bana geldin ki bu sefer. Artı 2 mi eksi 1 mi? Artı 2. Tamam, başka taktik, başka taktik. Hemen savaş topu yapalım. Hemen savaş topu yapalım.
Eşit gibi ama bizim Mortis iyi oynamıyorsa içimizden geçerler. Mortis iyi oynuyorsa içlerinden geçeriz gibi geliyor bana. Zaten bizim Bibi attı ki golü. Bibi yani biz burada oyaladık diğer adamı. 2 vs 1'i aldı yani adam, helal olsun. Tamam, ben öldüm burada. Ölmedim, güzel. Helal, adam çok iyi oynuyor be. Bizim adam kuruyor bizi de ben niye 200 can rushladım ki? Golü yedik. Çok güzel bir gol yedik. Var ya aslında orada otomatik spamda bubble'ı basmasaydı o topu tutacağını düşünmüyordu. Bubble'ı basmasaydı orada şey olabilirdi. Topu tutup götürebilirdi. Aa, AFK kaldı. Kardeşimiz AFK kaldı. Ben o kadar oynadım diyor. Siz ne yaptınız diyor. Atamadı. Atamadı, atamadı, atamadı. Uhu. Çektim. Vurmadı. Golü atarsak kaç puan? İşte bir gadget olacaktı. Şurada vuracaktım. Peşinden koşacaktım. Ne kadar götürebilirim ki şuraya bari ulti doldurayım. Bizim Mortis çok kötü oynuyor be. Çok kötü oldu o. Mortis biraz iyi oynasa çok rahat alırdık maçı ya. Alamayabiliriz maçı. Oradan iki kişiyi öldürmem lazım en az. Topu uzaklaştıramadım. Buradan güzel yapıştırdım. Bizim adamın interneti kötü sanırım ya. O birbirine. Zaten Mortis oynamayı bilmiyor. Başka bir mesele. Aa, aldı. Gidiyorum gole. Trick shot, ah be. Trick shot atsam gol olabilirdi ya. Birazcık daha ilerleseydim gol olabilirdi. Gel. Gelmedi. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Çektim. Hadi helal. Adamsın. Bu maçı buradan alırsak orada o bir boş kaleye atamadığı gol için takım arkadaşları ona artık ne yaparlar hiçbir fikrim yok. Yan yanalarsa zaten garanti öldü de. Yan yana değillerse de çok güzel ban yiyebilir. O ban kazandık. Yani karşı tarafın bibisi maçı sattı resmen. Allah razı olsun adamdan. Çok güzel sattı maçı ya. Helalsin be abi. Yani adam bize maç nasıl satılır izletti. Sağ olasın kardeşimize. Bir tane şu büyük oyundan oynamak istiyorum. Ben burada var ya kimin etkili olacağını düşünüyorum. Bence burada Shelly dağıtır.
Bir kere ultiyi atsak bam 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 yapıştırırız oradan. Arkadaşlar bu mod çok zor. Kolayını bile zor geçiyorsunuz. Yalnız benim 8 seviye olmam, bizim adamların 9, bizim adamların 10 seviye olması ve benim internetimin rezalet olması kaç puan? Tamam, güzel yapıştırıyoruz. Çok zor ya. Çok iyi yıldız gücü. Burada bu işe yarar bak. Şimdi o ulti dolacak. Ben de çakacağım. Abi hareket edemiyorum. Kaç vurduğum göstermiyor. Tamam, son bir vurdum. Güzel gidiyoruz aslında. %65'e %56 gidiyoruz. Adam dağıttı ki yine bizi. Ben bir gittim, takım battı. Dynamite 8 bit ne yapıyorsun ya? İnşallah bizim şeyin yanında doğarım. Dynamite'ın aynen. Bu. Bir tane daha vursam güzel olmayacaktı ya. Ultiyi çaksam iyi olurdu. Yalnız yine çok fena yapıştırdım ben robota ya. Aşağı gitmesin, aşağı gitmesin ya. Aşağıda çok fazla var ev. Yukarı gitse aşağı gelmesi de sürecekti. Abi insan gibi en çok şeyin olduğu yere atlıyor ya. Yapıştırdım 7.6K'yı ve kazandık. Zorda bile ne kadar zor geçiyoruz ya. Evet arkadaşlar, şuradan hemen büyük kutumuzu açıp Leon'umuzu çıkartıyoruz buradan. Hemen bir Leon'umuzu çıkarttık buradan. Aman. Leon dedim, sende çıktı. O da olur. Sende çıktı derken senden güç puanı çıktı. Yani Leon karakterini isterken senden güç puanını verdi. Yani bir yerlerden bir duyuyor gibi bizi. Bence öbürkü daha güzeldi ya. Bence öbür mod daha güzeldi. Büyük öfke falan. Bunu geçmek çok zor olmuş ya. Şöyle bir dost canlısı bir yaklaşım yaparsak ne olur acaba? Boss öfkelendi zaten dakikasında. Boss'a çaktık ultiyi 3.8K. Boss şimdi bizimkileri hedef aldı. Pam gadget'ı bastı. Kuleli ultiyi bastı. Ulti biraz kötü gitti ama çok da kötü gitmedi. Güzel yiyoruz yalnız. %40'a %60. Bu sefer çok iyi gidiyoruz. Müthiş gidiyoruz. 100K kaldı ya. 100K da çok fazla ya. 300K'dan vurduk ama 200K. Aslında çok rahat alırız be. Alabiliriz, alabiliriz. Daha şehrin %50'si duruyor. Adamı adam diyorum canım.
Ejderhanın canının %26 da çok hızlı dağıtıyor ki oraları. İnternet birazcık iyi olsa belki şey yapabilirdim ya. Gerçi onunla da alakası yok ki. Hasar verdiğimiz sürece aynı şey oluyor. Gadget'ı kaç tane gadget'ı var bizim adamın? Ama bunu da geçtik. Ben normalde kaç kere denemiştim, hiç geçememiştim. Ah be, peşimden geliyor. Uzaklaştırdım şöyle azıcık. %4, %35 kaldı şehrin. Bum bum bum. Bum. Geçtik, çok güzel geçtik. Bum. Dinglevi. Şuradan hemen görevler geldi. Onu yapıyoruz zaten. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.